Değerli okularım, bana bu son zamanlarda en çok sorulan sorulardan bir tanesi, ben 3600 günle ne şekilde emekli olurum? Şimdi 3600 gün primle 15 yıl hizmet süresiyle bir kişinin yaş haddi adı altında emekli olabilmesi için öncelikle sigorta girişin 08.09.1999 tarihinden önce olması gerekir. Bu birinci şart. İkincisi ise 31 Aralık 2011 tarihine kadar 3600 gün primini doldurmuş olan bir kişi erkekse 55 yaşında, bayansa 54 yaşında yaş haddi adı altında emekliye hak kazanmış olur. Eğer 31 Aralık 2011 tarihine kadar 3600 gün primini doldurmamış olan bir kişi erkekse 59 yaşında, bayansa 58 yaşında yaş haddi adı altında emekliye hak kazanmış olur. Eğer kişinin sigorta girişi 08.09.1999 tarihinden sonra ise artık 3600 gün o kişinin hiçbir işine yaramaz. 4500 gün prim 25 yıl hizmet süresiyle yaş haddi adı altında emekli olur. Eğer kişinin yaşı ilerlediyse, yani 45 yaşında geldiyse, sonra sigortalı olduysa bu kişi bence Bağkur'dan emekli olsun, onun için en doğrusu olur. Çünkü yine 4500 gün prim isteniyor, ancak Bağkur'un hizmet süresi hala aynıdır. Yani yaş haddi adı altında emekli olabilmek için Bağkur'da olursa 15 yıldır hizmet süresi. Ha sigorta girişi olmuştur, Bağkur olmuştur, fark etmez. Son olarak 3,5 yıl yani 1261 gün Bağkur'dan prim yatırırsa o zaman Bağkur'da emekli olur. 45 yaşında SSK girişi varsa 60 yaşında yaş haddi adı altında emekli olmuş olur Bağkur'da. Yok ben SSK'dan emekli olmak istiyorum diyorsa 45 yaşında girişi varsa bu kişi 70 yaşında emekli olur. Yani SSK'nın hizmeti 25 yıldan aşağı olmaz.